Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde yapısal programlama yani structured programming'in unsuru olan koşullardan bahsedeceğiz. Diğer ikisi de döngüler ve fonksiyonlar. Koşullar programın akışını kontrol etmemizi sağlayan unsurlardır. Örneğin bir sayının değerinin 3'ten büyük olduğunda şunu yapmamızı sağlayan, şunu yap diyen unsurlar. Bir dosyanın boyutu 100 MB'den fazla olduğunda şunu yap diyen unsurlar. İşte bunlar koşullardır. Programımızı kontrol ederler. Bir örnekle açıklayalım. Bir i değişkeni tanımlayalım. Integer i eşittir 5. Daha sonra bu i değişkenin değeri eğer 5'e eşitse o zaman konsola yazdırsın i'nin değeri 5'tir diye. If i eşittir 5 ve süslü parantezleri açıyoruz. Daha sonra konsola yazdırma komutumuz olan system out println yazdırıyoruz. İ'nin değeri 5'tir. Şimdi bu kod parçası şu anlama geliyor. If Türkçe'de eğer anlamına geliyor. Eğer i'nin değeri 5 ise i'nin değeri 5'tir yazdır. Bu arada eşitlik operatörümüz şöyle iki tane eşittir sembolüdür. Aynı zamanda şöyle de diyebiliriz. İ'nin şöyle eşit değildir operatörünü kullanabiliriz. Öyle yaptığımızda bakın kod çalışmayacak. Daha sonra işte else var. Else. Else ise şu anlama geliyor. If çalışırsa else çalışmaz. Else çalışırsa da if çalışmamış anlamına geliyor. Aslında else operatörü if'in tam zıttı bir operatör. İ'nin else operatörüne geldiysek eğer else operatörü çalışıyorsa if operatörü çalışmadığından dolayı %100 çalışmamıştır. Diyeceğiz ki if'in değeri 5, 5 değildir. Bir diğer deyişle else <laughs> elf dedim, else programımızda seçim yapmamızı sağlıyor. Ya if'e gireceksin ya da bana gireceksin. İki ihtimalim var. Ya buraya gireceksin ya da buraya. Çalıştırdığımızda bakın i'nin değeri 5'tir yazıyor. Fakat bunun değerini değiştirirsek 4 yazdırabiliriz. İ'nin değeri 5 değildir yazdırdı fark ettiyseniz. Şimdi örneğimizi biraz değiştirelim. Diyelim ki i'nin değeri 3'ten büyükse 3'ten büyük yaz. İ'nin değeri 2'den büyükse 2'den büyük yaz falan diyelim. Şimdi buraya yazıyorum. İ'nin değeri 3'ten büyükse i'nin değeri 3'ten büyük yazdır. İ'nin değeri 2'den büyükse de yazdır. System out println i'nin değeri 2'den büyük yazdır. Şimdi çalıştırdığımızda kodumuzu i'nin değeri 3'ten büyük ve i'nin değeri 2'den büyük. İkisi de çalıştı. Çünkü 5 değişkeni geliyor. If i 3'ten büyük mü diye kontrol ediyor. İ'nin değeri 3'ten büyük yazdırıyor. Sonra geliyor 2'den büyük mü? Evet, 2'den de büyük. O yüzden iki koşulumuz da sağlandı. Fakat bu biraz mantıksız yani çok saçma bir şey bence. İ'nin değeri 2'den büyük yazdırıyoruz da zaten 3'ten büyükse 2'den büyük oluyor. Bunu yazdırmamıza gerek yok ekstra olarak.
Problem şu ki if'ler birbirlerinden bağımsızlar. Yani bir if çalışırken diğer if de çalışabilir. Ama if ile else birbirlerine bağımlıydı hatırlarsanız. Bir if çalışırken else çalışamazdı. Bir if çalışmazken de else çalışmak zorundaydı. Şimdi bizim bu if'e öyle bir özellik eklememiz gerekiyor ki bu if çalıştığı zaman bu if çalışmamalı. Bunu nasıl yapacağız? İşte else koymamız gerekiyor bunun için başına. Else if. Ona bir else özelliği ekledik bir nevi. Else if şu anlama geliyor. Eğer yukarıdaki if çalışmazsa, yani i'nin değeri 3'ten büyük olmazsa o zaman bunu kontrol et. İ'nin değeri 2'den büyük mü? Evet. Konsola yazdır. Fakat çalışırsa else if asla çalışmaz. İ'nin değeri 3'ten büyük yazdırır. Sonra else if dediğimiz için bir bakar 3'ten büyük bunun değeri. Else if olduğu için program 2'den büyük yazdırmaz. Şuraya isterseniz bir de bir örnek daha yapalım. If i'nin değeri mesela 1'den büyük mü yazdıralım? Anlarız belki else if ile if'in farkını. İ'nin değeri 1'den büyük yazalım. Bakın else if'imiz çalışmayacak ama if'imiz çalışacak bu programda. Aslında şunu 2 ile 1'i çalıştıralım. Aritmetik olsun. 2'den büyüktür. 1, 2. Evet. Programımızı çalıştırdığımızda bakın ne olacak? İ'nin değeri 3'ten büyük ve 2'den büyük yazdırdı. Ama else if bakın baktı yukarıdaki if'ler çalıştı. O zaman bana çalışmak düşmez dedi. O zaman değeri 1'den büyük yazdırmadı bu sebepten ötürü. Teşekkürler dinlediğiniz için. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizde kullanıcıdan girdi alacağız ve daha sonra kullanıcıdan not girdisi alacağız ve kullanıcının notunun kaç olduğunu A, B, C, D diye eşleştireceğiz notunu. Güzel bir not uygulaması olacak. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Sağlıcakla kalın.